Günaydın, mis gibi evime kavuştum. Şu koltukta uyudum. Saat 7'de 6.30-7 gibi eve geldim. Direkt uyudum. Saat şu an kaç böyle? Annem kahvaltıya bekliyor. Oraya gideceğim. Ay. Şöyle gelen kargoları göstereyim dedim. Bir tane daha kargo var gelecek. Can'ın olmazsa olmazı ikili tişörtü siyah beyaz. Ben kendime bir elbise aldım. Hemen bunu giyip size göstermek istiyorum. Can şöyle pijama almış. Yeni bu. Bir dakika etiketini göstereyim de sana. İnanmıyorsunuz bazen. Şöyle bir pijama almış. Bu pijamasını beğendim ya. Güzelmiş bakın. Burada da benim bir tane çanta siparişim vardı. Şöyle çok şık bence. Bu elbiseyi giyince size üzerimde göstereceğim. Ben köye giderken yatağı nasıl yapıp bıraktımsa Can o şekilde bırakmış. Hiçbir şekilde burada yatmamış. Hep içeride yatmış. Şimdi burada da bavulu açtım. Burada anneme gideceklerden falan filan var işte. Eti direkt dolaba koyup direkt yatmıştım. Böyle Can hiç evi dağıtmamış. Çok güzel. Çok beğendim. Dünkü videoyu yarıda bıraktım. Çok yorgundum. Kendime gelemedim. Bugünden şöyle bir YouTube videosuna devam edelim istedim hanımlar. Dün akşam Can gelirken bana Gusto'dan şöyle pantolon hediye getirmiş. Çok sevindim gerçekten. Ama ay bir dakika. Hala ayılamadım. Ama rengini değiştireceğim. Çünkü evet ben bej rengi istiyordum ama rengi gördüğünüz gibi böyle ya bilemedim ya. Bunu pek giyecek gibi değil. Rengi eskimiş gibi duruyor. Laciverti varmış. Lacivertiyle değiştireceğim. Dün çok güzel kargolar geldi. Tacımı da burada bırakmışım. Bu tacı da çok seviyorum. Bir dakika. Şöyle duruyor. Dün kargolarım geldi tekrardan. Şöyle çok güzel takımlar var. Dünkü elbiseyi de giyip size göstermedim ya. Bunlarla beraber giyer gösteririm dedim. Bir de Can'a şöyle Trendyol Men'den parfüm almıştık. Bunun mavi şişesini de kullanıyor ama sanırım ben bunu daha çok beğendim ya. Bilemedim. O da güzel aslında. Kalıcılığı ise işte yani Trendyol'a göre iyidir. Şimdi perdemizi de açalım. Bugün kahveyi komşularım gelecek. Yarın yemeğe misafirim var. Bugünden tatlımı falan böyle işlerimi yapmayı düşünüyorum. Havada güzel. Haydi başlayalım. Şöyle dün geceden kafaya takmıştım. Nevresimleri kaldırayım, çıkartayım, güzelce yıkayayım diye. Şimdi söktüm. Ben yatağa iki tane çarşaf geriyorum. Altına bir tane lastikli çarşaf. Üstüne lastikli veya düz artık ne denk gelirse, bunun lastiği zaten pek iyi değil. Hatta şöyle göstereceğim. Bakın şuralarında lastik bile yok. Şey yapmıyor, çok bozulmuyor çarşaf. Yani tavsiye ediyorum, aklınızda bulunsun. Şöyle yastık yüzlerimi pikeyi çıkardım. Bunları hemen bir makineye atalım. Nevresimleri değiştirdim. Bu kırmızı etnik desenli yatak örtümü de özlemişim. Bunlar böyle süs yastığı hani. Şunlar da bizim yattığımız yastıklar oluyor.
Bunları da Ikea'dan almıştım. Bu Karaca'nın örtüsü. Bu bana çok soruluyor. Valla Trendyol'da kalmamıştı. İnşallah bulabilirsiniz mağazalarda, Trendyol'da falan. Sadece böyle ikisi satılıyor. Yastıkları ve bu yatak örtüsü şeklinde. Şimdi gidelim kahvaltı yapalım. Mutfağı tertemiz ettiğimi <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Şurada kıyma çıkardım. Hem bu akşam hem yarına. Can dedi ki neyi mi yapacaksın? Dün akşam dışarıdan söylettim ona yorgunum diyerek. Dedim ki ya bir makarna yapar geçeriz. Ya Allah bin kere razı olsun. Hiç ıkını çıkarmıyor bu konularda ama ben ona en güzel şekilde yemeklerden hazırlayacağım. Bir sürü çöp birikmiş, hiç farkında değilim. Şu da günlük taze süt. Onunla da sütlaç yapacağım. Şimdi şöyle evi toparladım. Annem bu tablo Fatma'nın tesip sanatı aslında kızlar. Annemlerde aslında annem bana bunu hediye etmiş. Ama ben de anneme bunu geri iade hediye edeceğim. Nasıl şöyle söyleyeyim. Anneme diyeceğim ki anne ileride büyük bir eve geçtiğimde daha farklı evin konseptini değiştirdiğimde senden alayım. Çünkü evin hiçbir yerine uyduramadım. Hani benim evin karakterine çok ters. Anneciğim bana bunu hediye etmiş ama geçici süreliğine anneme iade edeceğim bunu. Çünkü takabileceğim hiçbir yer yok. Yani çok güzel, çok ağır. Hatta bunun içerisi altın. Yani şu gördüğünüz bütün sarılar altınla boyanmış. Fatma'nın elinde yapıldı bir de. Çok değerli. Benim kimseye bırakmıyorum ama kısa bir süreliğine. <laughs> Belki de uzun bilmiyorum. Anneme götüreceğim. Şimdi makineyi çalıştırdım. Kurutmaya attım. Ve burada bizi ütü karşılıyor kızlar. Şöyle <laughs> ışığı da açayım. Birkaç şey var. Kurutmaya da Can'ın şu polo tişörtleri var. Bunları atmaktan korkuyorum. Bir şey olursa canımı okur. Böyle birazcık ütü yapacağım. Arkadaşlar şöyle Instagram Vent Giyim hesabından zaten ben takip ediyorum. Benim takip ettiklerime bakabilirsiniz. Şöyle bir gömlekli takım sipariş vermiştim. O kadar tatlı ki ben bunu böyle topuklu ayakkabılarla klasik şekliyle böyle yorumlamak istedim. Ben bu şekilde çok güzel böyle yemeğe, davete, nikaha falan gidebilirim. Bunu da Instagram'da takipçilerimle paylaştım. Size de göstermek istiyorum. Bir de Instagram'daki takipçilerim için de bu kombini şimdi hemen spora çevireceğim. Ve spor haliyle de sizlere yeniden paylaşacağım. Şimdi şöyle ayağıma sporlarımı çektim. Bu ayakkabılar Bambi'nindi. Canım bana düğünde hediyesiydi. Ay şu ayakkabının hikayesini anlatayım mı kızlar size? Dedim ki gelinliğin altına spor böyle düz beyaz bir ayakkabım olsun dedim. Sonra bunu görmüştüm. Çok beğenmiştim. Can da bana hediye almış. Ben gerek yok falan demiştim ama almıştı. Nişanlıydık. Sonra düğünde evden çıkarken anneme dedim ki düğüne gidene kadar benim <laughs> ayağıma bunları giydirin, tamam mı? Ayağım rahat etsin. Sonra ben evden herhangi bir şey giydim. Sonra düğüne gittik, işte çıkış yaptık falan. Kıza ayağımda annemin böyle o zaman da çok yağmurluydu. Herhalde birisi Fatma falan annemin ayakkabılarıyla artık markete falan mı gitti? Çamurlu ayakkabılarıyla düğün yaptım ben, biliyor musunuz? Eve geldik.
Burada ayakkabılarımızı çıkarttık. Can diyor ki damat ve arkadaşları eve girmiş gibi resmen. Öyle pis bir ayakkabıydı ama hiç kimse görmemiş. Hatta böyle düğün videosunu falan izliyoruz. Hiç de gözükmüyor. Neyse. Böyle de sporda kombinledim hafta sonu. Ben böyle renkler giyince Can tam fıstık gibisin diyor. Antep fıstığı renklerinde olunca hoşuna da gidiyor. Sporda kombinlemek isteyen arkadaşlar böyle sporda kombinleyebilir. Şöyle de bir tane turuncu gömlek vardı. Aynı sayfadan. Bu gömlek çok rahat. Başörtüyü ortadan almıştım. Söyleyeyim, bu Stradivarius'un çantası. Çok kombin yapmak için giydim. Moda neydi? Ay unuttum. Şu eteği aldığım yer. Bunlar da Melody'den aldığım ayakkabılar. Şimdi bu gömlek aşırı rahat bir gömlek. Aşırı rahat ama yani. Ama şöyle ki benim bunu pantolona giyebileceğim uzunlukta bir gömlek değil. Ben o yüzden şuralarını açmıştım. Böyle önünü bağlayıp kullanabilirim. Açık da kullanabilirim. Böyle daha spor oluyor diye böyle de kullanabilirim. Ama gömlek çok rahat. Gömlek aşırı rahat ya. Of, çok güzel. Sizce açık mı daha güzel oldu, kapalı mı, bağcıklı mı daha güzel oldu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de az önceki gömlekli kombinin sizce topuklu ayakkabıyla mı daha güzel oldu, spor mu daha güzel oldu? Yazın, merak ettim.
Hem ütü yapıp hem üzerine o kadar kıyafet deneyip bir daha odayı dağıtıp bir daha topladım. Şimdi yarın tatlısı için fırın sütlaç yapacağım. Hamsiköy sütlaç. O yüzden 1 litre bu köy sütümü çıkardım. Kaynamaya bırakıyorum.
Arkadaşlar pirincimi ısladım. 3 su bardağı kadar ısladım da bu akşamdan yapacağım. Can da yesin diye. Sütlacımı akşamdan yapacağım. Sütlacımın şimdi şekerini ve vanilyasını koydum. Kaynatıyorum. Ama detay tarif veremem diye hemen söylemek istiyorum. Hatice Ebrar Hamsiköy sütlacı yazarsanız detaylı tarifim YouTube'da en üst sırada çıkar. Burada da sütlacın pirincini haşlamaya koydum. Bu arada gelecek olan misafirlerim için böyle kahve tepsimi hazırladım. Yanına da şöyle kahvenin yanına evde çikolata yoktu. Şeyler böyle ikramlıklardan koydum. Bekliyorum. Arkadaşlar 1 litre sütün içerisine 1 su bardağı şeker, 1 paket şekerli vanilin koydum. Bunu böyle birazcık şerbet yaptım. Tamam mı? Isıttım. Ilık oldu. Sonrasında yarım su bardağı pirinci güzelce suyuna haşladım. İçerisine aktardım. Şimdi burada 3 yemek kaşığı nişasta, bir tane de yumurtanın sarısı var. Bunu güzelce açacağım şöyle sütle. Şöyle çırpıcımla güzelce açacağız bunu, tamam mı? Böyle bir su bardağı sütü de bu şekilde içerisine kullanmış olduk. Şimdi bunu güzelce şöyle
Hop, bismillah. Şimdi burası çok önemli bir püf nokta kızlar. Böyle sürekli karıştıracağız. Eğer ki sürekli karıştırmazsanız nişastanız pirincinizi tutar, dibi tutar, kötü olur. O yüzden şimdi böyle güzelce sürekli sürekli karıştıracağız. Kızlar çok kötü yandım. Annemin kremini sürdüm. Devam. Şöyle bir yemek kaşığı.
Bir dur azıcık. Ben yapayım da bana tarif et.
Sen yaparsın da bir şey yok yani. Bir yemek kaşığı tereyağını içine koydum. Şöyle içinde eriyecek bu. Tamam, bitti bu kadar. <laughs> Annem de kızıyor. Tencerede çok soğumadan şimdi şeylere, güveçlerine koyuyoruz arkadaşlar. Nasıl anne kıvamı? Çok koyu mu?
İyi kızım ben. Tam çok koyu değil, hayır. Soğuduğu zaman tam oturacak.
Hı.
Bismillah.
Bakayım bir. Aynen çok koyu değil. Şimdi şu güveçleri yerleştireceğiz. Bunları artık yarın ya da bu akşam doğru şey yaparım. Fırına veririm. Anne çok koydun. Kız bir kişi yiyecek onu. <laughs> Neyse onu senle ben yeriz. 2 kepçe koy, tamam mı? Hanımlar, kadın budu köfte için bir tane soğanımı yemeklik şekilde doğradım. Böyle yağda kavuracağım. Burada da bir çay bardağı pirincimi haşlıyorum. Burada şöyle 300 gram 300 gram kadar kıymam var. Bunun bir tanesini güzelce kavuracağım.
Ablan Sevda ablan şey 85 olmuş yani. Kardeş 87 bence. 87.
Lerim gelmişti, onları yontuladım. Hemen yemeğe kaldığımız yerden devam. Şimdi kavurdum böyle soğanla güzelce tuzunu ve karabiberini aktardım. Burada haşlayıp süzdüğüm pirincimi içerisine aktarıyorum. Ve burada bulunan çiğ kıymamı da içerisine aktarıp bir güzel yoğuracağım. Evet, çiğ kıyma, haşlanmış pirinç ve kavrulmuş kıyma ile beraber baharatlarla güzelce bunu böyle karıştırdım. Şimdi dolaba gitsin bu, böyle bir yarım saat dinlensin. Bulaşıkları akıttım, yani yıkadım. Bunlar burada aksın suyu. Bir tane pilav için su koydum. Arkadaşlar ben henüz şeyi kaldırmamıştım. Şöyle açayım, burayı göstereyim. Ütü masasını buradan kaldırmamıştım. Çünkü şurada ütülediğim şeyler var. Kurutma makinesinde ütülenecekler çıkacaktı. Kurutma makinesi de durduğuna göre ütüye devam ki. <laughs> Şöyle Can'ın gömleği falan var burada. Kırışık çıkıyor mu diye sorusuna da şöyle gösterebilirim. Çok da kırışık çıkmıyor yani. Kurutma topunun özelliğiyle. Bugün gerçekten çok ütü yaptım. 5 tane gömlek, şöyle çarşaflar. Çarşafları ütülemedim. Yastık yüzlerimi ütülüyorum ama. Şimdi bunları da bavul yatağın altına koyayım. Nasıl? Ay yoruldum, belim ağrıyor. Burayı da gömlekleri astım. Şöyle 5 tane.
Hoppa. Şöyle güzel tereyağlı pirincimi yapmaya geçtim. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki belki hani Hatice neden bir gün önceden yapıyorsun? Birincisi ben bir günde yemeğin bayatlayacağını düşünmüyorum. Hatta yemeği can da öyle. Bir gün dinlenmiş bir şekilde yemeği daha çok seviyoruz. Ama pilav tabii ilk gün yapıldığında daha hoş. Bu konuda da sizlere katılıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz benim mevcut bir rahatsızlığım var. Ben bunu çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. İşte benim artık hastalanma vaktim geldiği için yani artık ciğerlerim yavaş yavaş ben buradayım demeye başladığı için yarın rahatsızlanma ihtimalim çok yüksek. Ama biz misafir iptal etmek istemedik. Annem de yardım ederdi bana aslında. Yarın kötü olacağım gibi hissediyorum ki az buçuk gününde tahmin edebiliyoruz artık biz bunu. Annem de yardım ederdi ama böyle hani insan kendi evinin işini, kendi şeyini daha iyi yapıyor biliyorsunuz. Az önce sütlaçları bile koyarken hani başında bekliyorum istemsizce. Yapamayacağından değil, benden çok daha iyisini yapacağını eminim ama işte herkesin kendi düzeni var. Bu yüzden ben bugün mutfaktaki işlerimi bitireyim istiyorum. Hem akşama zaten hiç yemek yok evde. Hem akşama yemeğim çıksın, hem yarın hastalanırsam bugünden her şeyi yapayım. Böyle bugün normalde hastalanmasaydım yarın makarna yapıp geçiştirecektim. Ama böyle oldu. Şimdi güzel bir pilav yapacağız. Bolca güzelce kavuracağız. Suyum da kaynadı. Pilavımı arkaya aldım. O güzelce demlendi. Burada da mercimek çorbası yapacağım. Mercimek çorbasını ben biraz baktığım ve tattığım tariflerdense daha farklı yaptığımı düşünüyorum. Daha önce de bunu belirtmiştim. Tereyağı, sıvı yağ, bir tane soğanı böyle doğruyorum. İçine hemen mercimeği atıyorum. Bu mercimek rengi sarıya dönene kadar aralarında var zaten sarılaşmış olanlar. Böyle kavuruyorum. Bir diş sarımsak, baharat, suyunu atıyorum. Haşlanınca da blender'a vuruyorum. Sadece bu kadar. Patates, ondan sonra içerisine havuç falan atanlar var. Öyle de güzel ama ben buna daha çok alışmışım sanırım. Sürekli böyle yapıyorum. Daha da kolay. Böyle şimdi biraz televizyon izleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktım. Can'a iş yerinden ticket kart vermişlerdi. Mesaj geldi, oraya bakıyordum. Bayramlarda böyle hediye kart veriyorlar. İçerisine yemekte ya da market harcayabiliyorsunuz. Onun da süresi dolmak üzereydi. <laughs> Evde de eksikler var. Gideyim dedim marketten o kartı kullanayım. Ziyan olmasın. İçinde de bir sürü para var. Bir sürü de değil de işte yani günümüz şartlarına klasik. İşte ne bileyim ya. Sevda abla gelmiş. Annemle kent ormanında ama bu sefer büfe kısmında oturuyorlarmış.
Hayır, ne gerek var yani kornaya öyle basmaya? Ama market alışverişimi göreyim, ben de yanlarına gideceğim. Can bugün bir saat geç çıkabilirim diye söylemişti. Çok yoğun dosyalar varmış önünde. Evde yemeklerim hazır zaten. Hadi. Yine anne yüreği ağır bastı. Bunlar, ben diyordum ki çay kahve içecekler sanırım ama öyle değilmiş. Yemek yemeye gelmişler. Yemek yiyorlardı. Bana da aldılar hemen. Sen benim annemi mi korkutacaktın?
Yok ya, sadece ben geldim anne diyecektim.
Hoş geldin.
Elini mi öpecektin?
Şuradan geçebiliriz.
<laughs> Yapma ya, yapma yapma.
Ulan niye geçmiyor ya? Abla bir yemek parası ya abla.
Az önce ben kaptım.
Verdim karına. Oradan şey yaparsın. Gel.
İşte hayatım, hayatım gel bak, 4 lira var.
Gel karnını doyuralım. Gel yavrum.
Tamam mı? 20 lirayı da ben kaptım.
Nesi güzel buranın?
Pizza menü al git kendine.
Ama pizza menü yedik. Hamburger falan da var. Nasıl istersen.
Çay, anne çay mı kahve mi içiyorsun?
Hayatım pizza menü güzeldi.
Kahve içtik.
Git al kendine.
Sen bir şey içiyor musun Hatice?
No no no. Su içiyorum.
Anne çay? Su. Kahve. Eşi de var yanında. Eşinden çıkartıyorum mıncımı. Daha sonra beklediği için çok şey böyle. Durdu durdu, bir şey muhabbet oldu. Dedim yanlış anlamayın ama dedim. Uçak rötar yaptığında hava şartlarından dolayı dedim. Yolcular size çemkiriyor mu böyle dedim. Bir baktım kadın durdu. Gözleri doldu. Böyle ama bir anda söyledim ben de. Adam da durdu o sırada. Bir baktım kadın işlemlerini yaptım. Gitti parmak izini yan bankoda verdi. Sonra kadın geldi. Ya kusura bakmayın dedi. Haklısınız dedi. Fazla şey yaptım.
Arkadaşlar eve geldik. Ay ben biraz fazla üşüdüm parkta. Ayaklarım çok üşüdü. Dedim ki eve gideyim. Hemen pijamalarımı giyeyim. Şöyle koltuğa bir uzanalım istedim Can'la beraber. Bakın bakın.
Oh gözüm.
<laughs> O Trendyol'un parfümüydü. Onu çok beğendim. O fişleri sen mi koydun öyle oraya?
Zannetmiyorum. Olabilir. Olmayabilir.
Bak çiçeğimizi komşumuz getirdi.
Aa.
Çok tatlı. Şimdi
Karanfil ya o.
sardunya.
Şu.
Sardunya.
Allah.
Şimdi arkadaşlar eve geldik. Can'a da meyve tabağı hazırladım. Şöyle erik, şeftali, kayısı ve taflanı babam getirmişti. Taflanı biliyor musunuz? Taflanı bilenler el kaldırsın. Bugünkü komşularıma çıkardım. Kimse bilmiyordu taflanı. Hayatım ne kadar güzel koktu parfüm.
Kokar.
Ne diyecektim? Diyeceğimi de unuttum. Kafam o kadar şu an dolu ki.
Aklını alırım aklını.
Şöyle bir şey oldu. Hani ben gittim alışveriş yaptım ya kızlar. Can'ın kartından. Kasiyer kız çekemedi. Ben de sebze almıştım. Dedim ki evde sebze yok. Onları cebimden parayla ödedim. Allah'tan o 100 lirayı bırakmışsın bana. Oradan hemen ödedim.
KDV bir dakika.
Sen yine kontrol et. Kart hiç okumuyor dedi. Şimdi Can bakacak, olmadı yarın tekrar gideceğim alışverişe. Şimdi bu akşamdan yemeklerimi yaptım. Yarın menüsünü söyleyeyim. Fırın sütlacı da fırından çıkardım. Dolaba koydum. Mercimek çorbası. Ondan sonra çoban salata, zeytinyağlı taze fasulye. Ondan sonra semizotu salatası. Sonrasında kadın budu köfte, pirinç pilavı ve sütlaç. Böyle akşamki yemeğim olacak. Yarın ne yapacağım? Salata mı yapacağım? Zeytinyağlı mı yapacağım? Diğer hepsi hazır zaten. Yarın canım bana aldığı pantolonu değiştirmeye gideceğim. Anneme dedim ki beraber gidelim mi anne? Hani Migros'ta Simit Sarayı'nda böyle çay, simit, kahvaltı yaparız. Bana simit verin, çayı verin, tamamdır yani gerçekten.
Şu ikisini kontrol et.
Öyle yarın işlerim olacak yani. Dışarıda olacağım için
Kartla karşılaştırırsın.
bugün işlerimi yapmış oldum. Şimdi yatacağım, uyuyacağım. Annem dedi ki Sevda ablanları kent ormanına geldi dedi. Kent ormanında buluşalım. Sonra Can dedim ki ben kent ormanındayım ama evde böyle böyle yemek var. Sen nasıl istersen öyle yapalım. Can da geldi, orada yemiş olduk yani yemeği. Bugün de dışarıdan hallettik. Öyle eve geldik şimdi. Can'a meyve tabağı hazırladım. Benim yiyesim yok ama ona koydum. Ben hemen pijamalarımı giyip üstümü çıkartacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Özlüyorum. Hoşça kalın.